Can arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım, tekrar merhaba. Umarım hepiniz iyisiniz. Bugün tekrar bir İran pilavı yapacağız. Karışık pilav, lahanalı karışık pilav. Her zamanki gibi pirincimizi yıkıyoruz. Nişastalı suyu birkaç kere yıkadıktan sonra çıkıyor. Ondan sonra pirincimizi ılık suyun içine döküp bir kaşık tuz atıp bir kenarda üç saat bekleteceğiz. Bu esnada pilavımızın iç harcını hazırlıyoruz. Gördüğünüz gibi soğanları ince doğradım, pembeleşene kadar kavuruyoruz. Ondan sonra sarımsakları da ince ince doğrayıp pembelenmiş soğanı ekleyip ve tekrar yumuşana kadar kavuracağız. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim size. İran pilavları yapmak için üç tür pirinç kullanabilirsiniz. Ya İran pirinci, ya yasmin pirinci veya da basmati pirinci. Bunun dışında başka pirinçler pek işe yaramıyor bu pilavlarda. Ben kendim İran pilavları yapmak için bu üç tür pirinç kullanıyorum. Başka yemekler yapmak için de özellikle Türk yemekleri için Türkiye pirinçleri kullanıyorum ki çok lezzetlidir. Ben çok severim. Her tür pirinç kullandığım için hepsi çok özel benim için. Hepsini seviyorum ve farklı farklı yemeklerde farklı pirinçler de kullanıyorum. Gördüğünüz gibi lahanaları ince ince doğradık. Çok da ince yapmayın çünkü lapa lapa olacak pirincin içinde. Sonra pembelenmiş soğanın içine ekleyip baharatların tuzunu koyuyoruz. Biraz yumuşadıktan sonra ince doğranmış tavuğu da ekliyoruz. Hepsini birlikte yarım pişireceğiz. İsterseniz tavuk yerine kıyma da kullanabilirsiniz. O sizin tercihiniz ama ben lahanayı tavukla çok yakıştırdığım için bu kez tavukla yaptım. Ondan sonra da salçayı koyup tekrar kavuracağız. En sonda tarçın ve kimyonu da ekliyoruz ve bir kenarda bekleteceğiz. Pirincimizi bir gece önceden ya üç saat önceden ıslatıp tuzlu suda beklettikten sonra tencereye su koyup suyu kaynatıp pilavı içinde yarım pişireceğiz. Sonra da süzgeçten geçireceğiz. Bu şekilde pirinci elinizin içinde kırdığınızda içinde çok ufak bir nokta çiğlik kalacak ama dışı pişmiş olacak. Tencereyi tekrar ısıtıp yağ koyup önceden demlenmiş safranı koyup azıcık pirinç koyup karıştıracağız ki pilavımızın dibi sarı olsun. Safranın tadını beğenmiyorsunuz eğer safranı bu kısmında kullanmayın. Yerine zerdeçal da kullanabilirsiniz. Tercih etmiyorsunuz zerdeçal da kullanmayın bu kısmında.
O zaman tencerenin tabanına beyaz pilavı koyup sonra hazırladığımız lahanalı tavuğu arasına koyup tekrar beyaz pilav ve böyle devam edeceğiz. Mutlaka tenceremizin dip tabanı ve en üstü beyaz sade pirinçle kaplanmalı. Sonra birkaç delik açacağız ve kapağını kapatıp buharlaşmasını bekleyeceğiz. Orta ateşte kapağın buharlaştığını gördükten sonra zeytinyağı ya eritilmiş tereyağını üzerine koyup tekrar kapağını kapatıp birkaç dakika bekleyeceğiz ki tamamen pişsin. Şimdiden herkese afiyet olsun. Lütfen abone olmayı unutmayalım. Teşekkür ederim.